Karıncaların eve gelmesindeki inanılmaz sır. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın öldürmeyi yasakladığı dört hayvandan biri. Evlere huzur, sofralara bereket getirecek duaya mazhar olan hayvan. Allah'ın karıncalara gizlediği esrarengiz mesaj. Kendi ağırlığının elli katını kaldıran gizemli hayvan. Toprağın altındaki inanılmaz yaşam. Ayetlerde geçen karıncaların tüyler ürperten konuşmaları. Kur'an'da sure adı olan mucizevi hayvan. Karıncanın Dünyası. Karıncalar, Allah'ın onlara verdiği yeteneklerle dünyadaki en düzenli topluluklardan birini oluşturur. Bu düzenin arkasında bilim insanlarının kolektif zeka dediği ama aslında Allah'ın onlara ilham ettiği bir sistem vardır. Karıncalar bireysellik bilmez, ben yerine biz diyerek hareket ederler. Kraliçe, işçiler ve askerler arasında net bir görev paylaşımı vardır. Herkes ne yapacağını bilir ve hepsinin amacı aynıdır. Koloniyi yaşatmak, birbirleriyle iletişim kurmak ve yollarını bulmak için feromon denilen özel kokular kullanırlar. Bu da onlara Allah tarafından ihsan edilmiş bir yön bulma şeklidir. Kısacası karıncalar küçük görünseler de bize çok şey öğretirler. Düzen, işbirliği ve paylaşım. Karıncaların evimize gelmesi ilahi bir mesaj olabilir mi? Bazen soframızdan düşen küçük bir kırıntıya yönelirler. Bazen mutfağımızın bir köşesinde belirirler. Ve biz çoğu zaman onları rahatsızlık olarak görürüz. Oysa karıncalar Allah'ın kudretini hatırlatan sessiz öğretmenlerdir. Onlar bize sabır dersi verir. Küçücük adımlarla defalarca denemekten vazgeçmeden yürürler. Bir engelle karşılaşsalar bile tekrar ve tekrar denemekten asla geri durmazlar. Onlar bize rızkın hakikatini öğretir. Her bir lokmayı emanet bilir, yuvalarına taşır, paylaşarak çoğaltırlar. Rızık sizin elinizde değil, Allah'ın katındadır diye fısıldarcasına yaşarlar.
Onlar bize tevekkülü gösterir. Güçlerinin yetmediğini bilir ama çabalamaktan da vazgeçmezler. İnsana şunu hatırlatırlar. Gayret senden, netice Rabbinden. Onlar bize yardımlaşmayı anlatır. Bir araya geldiklerinde tek başına imkansız olan yükleri kaldırırlar, taşırlar, yuva kurarlar. Onlar bize tevazuyu hatırlatır. Yeryüzünde ayak altında dolaşırlar. Küçüklükleriyle kimseyi korkutmazlar. Ama o küçücük hallerinde koca bir imparatorluk gibi çalışır, dünyaya yön verirler. İnsana derler ki, büyüklük gösterişte değil, işini hakkıyla yapmaktadır. Ve hepsinden öte karınca bize ilahi düzenin işaretlerini gösterir. Toprağı havalandırır, atıkları geri dönüştürür, bitkilere can verirler. Kur'an'da Neml suresinde onlardan bahsedilmesi boşuna değildir. Onlar küçücük bir canlı değil, Allah'ın hikmetinin aynasıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, karıncaların öldürülmesini yasaklamış, onların dahi boş yere incitilmemesini öğütlemiştir. Çünkü şefkat sadece insana değil, bütün mahlukata olmalıdır. O halde eve gelen karınca sadece yiyecek aramaya gelmez, küçücük haliyle insana büyük bir mesaj taşır. Allah'ın yarattığı hiçbir şey boşuna değildir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve Karınca Kıssası. Karıncaya verilen bu önem, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan muazzam bir kıssayla daha da derinleşir. Bu, Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve karıncanın hikayesidir. Neml suresinde anlatıldığına göre cinlerden, insanlardan ve kuşlardan oluşan ordusuyla yola çıkan Hazreti Süleyman Aleyhisselam, Karınca Vadisi'ne gelir. O anda bir karınca diğerlerine şöyle seslenir. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve orduları farkında olmayarak sizleri ezmesinler. Bu sıradan bir olay değildir. Bu ilahi bir ilhamın, bir mucizenin ta kendisidir. Dikkat edin, karınca sadece bir tehlikeden haber vermiyor. Hazreti Süleyman'ın adaletini o kadar iyi biliyor ki, onun ve ordusunun kendilerini ancak farkında olmadan, yani istemeden ezebileceğini söylüyor. Bu sözleri anlayan Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın tepkisi ise kibir değil, tebessüm olur. Ve o an tüm saltanatına rağmen büyük bir tevazu ile Rabbine şöyle dua eder.
Ey Rabbim! Beni gerek bana, gerekse ana babama verdiğin nimete şükretmeye ve hoşnut kalacağın salih ameller işlemeye muvaffak kıl. Rahmetinle beni salih kullarının arasına kat. Kuşların dilini bilen, rüzgara hükmeden bir peygamberin küçücük bir karıncanın sözü karşısındaki bu mütevazı duruşu bize tüm canlılara karşı saygının ve merhametin en büyük dersini verir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve karınca arasındaki bu bağ, halk kültürümüze karınca duası olarak bilinen bir duanın ilham kaynağı olmuştur. Halk arasında bu duanın Hazreti Süleyman Aleyhisselam döneminde yaşanan bir kuraklıkta bir karıncanın yağmur için yaptığı dua olduğuna inanılır. Ancak burada önemli bir noktayı belirtmek gerekir. Karınca duası güvenilir hadis kaynaklarında yer almamaktadır. İçeriği Esmaül Hüsna'nın bir bölümü, Allah'a yönelik hitaplar ve bereket talebinden oluşur. İçeriğinde dine aykırı bir yön bulunmadığı için bu duayı okumakta bir sakınca görülmemiştir. Fakat bu duanın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından rivayet edildiğini söylemek, kaynaklarda yer almadığı için uygun değildir. Karıncaların evimize gelme hikmeti. Karıncalar sadece rastgele dolaşan minik canlılar değillerdir. Onlar doğanın en organize kaşiflerinden biri. Her adımlarında Allah'ın koyduğu kusursuz düzenin bir parçası var. Sürekli olarak kolonileri için yiyecek arayan bu sosyal canlılar, buldukları her gıda kaynağını ustalıkla birbirlerine haber verirler. Nasıl mı? Feromon izleriyle. Bir işçi karınca evinizde değerli bir hazine keşfettiğinde, bu bir şeker parçası ya da dökülmüş bir reçel bile olabilir. Geriye kimyasal bir iz bırakır. Bu iz adeta bir navigasyon görevi görerek diğer karıncaları da aynı noktaya yönlendirir. Sonuç, birkaç dakika içinde tek bir karınca onlarcasına dönüşür. Her adımlarında Allah'ın koyduğu kusursuz düzenin bir parçası var. Peki bu sessiz istilayı başlatan şeyler tam olarak neler? Düşen bir ekmek kırıntısı elbette yeterli olabilir. Ama liste düşündüğünüzden daha uzun. bir. Açıkta kalan yiyecekler. Özellikle şekerli, nişastalı ve yağlı gıdalar karıncalar için cazip hedeflerdir. Dökülmüş reçel, bal, mutfak tezgahındaki kek kırıntıları, ağzı açık şeker kapları, yağ sıçramış ocak yüzeyleri onlar için adeta bir ziyafet masasını andırır.
iki. Evcil hayvan mamaları. Evcil dostlarımızın mama kaplarında kalan artıklar, karıncalar için hem kolay ulaşılabilir hem de besleyici bir kaynaktır. Özellikle gece boyunca yerde kalan mamalar sabaha kadar karınca trafiğine yol açabilir. üç. Çöp kutuları. Ağzı açık, düzenli boşaltılmayan veya sızıntı yapan çöp kutuları karıncaların gözünde eksiksiz bir restoran gibidir. Organik atıklar, meyve kabukları ve yiyecek artıkları feromon izlerini hızla tetikler. dört. Meyve ve sebze kalıntıları. Mutfak tezgahında olgunlaşmaya bırakılan meyveler, özellikle muz, üzüm ve kavun gibi şeker oranı yüksek olanlar karıncaların ilgisini çeker. beş. Su ve nem kaynakları. Karıncalar da hayatta kalmak için suya ihtiyaç duyar. Lavabo kenarında biriken su damlaları, sızdıran musluklar, nemli süngerler veya banyodaki ıslak zeminler su arayan karıncaları adeta kendisine çeker. Peki karıncaları öldürmek caiz mi? Tüm bu bilgiler ışığında akla şu önemli soru geliyor. Evimize giren ve bize rahatsızlık veren karıncaları dinen öldürebilir miyiz? İslam alimlerinin bu konudaki yaklaşımı üç temel ilkeye dayanır. bir. Öncelik her zaman hayatı korumaktır. İlk ve en önemli prensip, canlının hayatına kastetmeden onu evden uzaklaştırmanın yollarını aramaktır. Her canlının yaşama hakkına saygı göstermeye gayret etmeliyiz. iki. Zarar durumunda bir istisna vardır. Tüm çabalara rağmen onlara engel olunamıyorsa, yiyeceklere zarar veriyor, hastalık riski taşıyor veya başka şekillerde rahatsızlık oluşturuyorlarsa, son çare olarak onları ortadan kaldırmanın caiz olduğu, yani günah ve haram olmadığı belirtilir. üç. Dışarıdaki canlılar kutsaldır. Bu izin sadece ev içinde bize zarar veren durumlar için geçerlidir. Dışarıda kendi doğal ortamında yaşayan ve bize hiçbir zararı dokunmayan bir karıncayı veya herhangi bir hayvanı keyfi olarak öldürmekse kesinlikle doğru değildir. En hafif tabirle mekruh, yani dinen hoş görülmeyen bir davranıştır. İşte bu yüzden o son çareye başvurmadan önce denememiz gereken hem vicdanımızı rahatlatacak hem de inancımızın ruhuna uygun, onlara zarar vermeyen pek çok yöntem var. Şimdi gelin bu yöntemlere bakalım.
Yöntem bir. Tarçının kovucu etkisi. Tarçının keskin ve sıcak kokusu, karıncaların yollarını bulmalarını sağlayan feromon izlerini bozar. Giriş noktalarına toz tarçın serpebilir veya tarçın yağını suyla karıştırıp sprey şeklinde uygulayabilirsiniz. Özellikle kapı eşikleri, pencere kenarları ve mutfak tezgahı için idealdir. Tarçın ayrıca hoş bir koku bırakarak evinize doğal bir ferahlık da katar. Yöntem iki. Sirkeyle feromon izlerini silme. Yarı yarıya su ve beyaz sirkeyle hazırlanan karışım, karıncaların koku izlerini yok eder. Bu karışımı sprey şişesine doldurarak karıncaların gezdiği yüzeyleri silin. Sirke kokusu karıncaların hafızasını şaşırtır. Yuvaya dönüş yollarını bulamazlar. Ayrıca sirke yüzeylerde hijyen de sağlar ve mutfak tezgahında güvenle kullanılabilir. Yöntem üç. Acı biber bariyeri. Acı biberde bulunan kapsaisin maddesi karıncalar için caydırıcıdır. Karıncaların girdiği çatlak, boşluk ve eşiklere ince bir tabaka biber serpebilirsiniz. Bu yöntemi uygularken ellerinizi yıkamayı unutmayın. Kapsaisin göz ve ciltte tahrişe neden olabilir. Evdeki karıncaları zararsız şekilde uzaklaştırmak için dualar ve yöntemler. Karıncaları evden uzaklaştırmak için bazı kişilerin dua ve niyazlarla sonuç aldıkları bilinmektedir. Örneğin Anhef bin Kays ve Ahmet bin Hanbel'in karıncalara seslenerek "Ey karıncalar! Size zarar vermek istemiyorum. Lütfen evimi terk edin" dedikleri ve karıncaların gerçekten uzaklaştığı rivayet edilmiştir. Bazı kimselerse üç İhlas, Felak ve Nas surelerini bir kağıda yazarak ardından Neml suresi on sekizinci ayette geçen "Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin" ayetini okuyarak karıncaların evden çıktığı belirtilmiştir. Bu yöntemler kişinin niyetine ve Allah'a olan teslimiyetine bağlı olarak etkili olabilir. Bu nedenle herkes de aynı sonucu vermeyebilir. Bu yüzden karıncalara zarar vermeyen doğal yolları tercih etmek hem uygun hem de merhametli bir yoldur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öldürülmesini yasakladığı dört hayvan. Sunduğumuz bu zararsız yöntemleri tercih etmenin arkasında yalnızca vicdani bir hassasiyet değil, aynı zamanda köklü bir kültürel ve manevi bir miras vardır.
İslam inancında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, insanın yalnızca insana değil, tüm mahlukata karşı merhametli olmasını öğütlemiştir. Onun hayatı, en küçük bir canlının bile boş yere incitilmemesi gerektiğini gösteren sayısız örneklerle doludur. İbn Mace ve Ebu Davud gibi güvenilir hadis kaynaklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dört hayvanın öldürülmesini özellikle yasakladığı rivayet edilir. Bunlar karınca, bal arısı, hüdhüd kuşu ve surat adı verilen göçmen bir kuş. Bu yasak sadece biyolojik çeşitliliğin korunmasına değil, aynı zamanda insanın merhamet eğitiminin güçlenmesine de hizmet eder. Karıncalar, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen nadir hayvanlardan biridir. Neml suresi bize onların topluluk bilincini, çalışkanlığını ve düzenini hatırlatır. Bu küçücük canlılar, ekosistemde toprağın havalanmasına, organik atıkların geri dönüşümüne ve birçok bitki türünün yayılmasına katkıda bulunur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karıncaların öldürülmesini yasaklaması, onların hem ekolojik hem de manevi anlamdaki değerini ortaya koyar. Onun hayvanlara karşı merhameti, yalnızca zararlı veya faydalı ayrımı gözetmeksizin tüm canlıları kapsar. Bu yaklaşım bize doğaya bakışımızdaki incelik, saygı ve sorumluluk bilincini kazandırır. Karıncalara, bal arılarına ve diğer zararsız canlılara gösterdiğimiz şefkat, aslında Allah'ın yarattığı her şeye duyduğumuz saygının bir yansımasıdır. Kanuni Sultan Süleyman ve Karıncalar. Karıncaya gösterilen bu saygı, yalnızca peygamberler tarihinde değil, kendi ecdadımızın adalet anlayışında da en yüksek mertebeye ulaşmıştır. Osmanlı medeniyeti yalnızca taş ve toprakla değil, ahlak, vicdan ve merhametle de inşa edilmişti. Bu anlayışın en çarpıcı örneklerinden biri, Cihan Padişahı olarak anılan Kanuni Sultan Süleyman'la karıncalar arasında geçen o meşhur hadisedir. Rivayete göre sultan bir gün sarayın bahçesinde dolaşırken, gözleri meyve ağaçlarının gövdelerini sarmış olan karınca kolonilerine takılır. Ağaçlar, imparatorluğun ihtişamını süsleyen bahçenin incileridir. Onları korumak sultanın görevidir. Fakat diğer yandan bu küçük canlıların da Allah'ın yarattığı bir can taşıdığını, rızık peşinde olduklarını bilir.
İşte bu noktada sultanın gönlünde iki duygu çatışır. Devlet malını koruma sorumluluğuyla mahlukata merhamet. Bu tereddütle konuyu büyük alim ve Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'ye sorar. Fakat bir fetva isteğini sade bir dille değil, ince bir şiirle dile getirir. Dırahta ger ziyan etse karınca, günahı var mıdır anı kırınca? Yani eğer bir karınca ağaca zarar verirse, onu kırmanın, yok etmenin bir günahı var mıdır? Ebu Suud Efendi aldığı soruyu yalnızca hukuki bir mesele olarak görmez. Aynı zamanda ilahi adaletin derinliğini hatırlatacak bir fırsat bilir. O da cevabı şiirle verir. Yarın Hakk'ın divanına varınca, Süleyman'dan hakkını alır karınca. Bu cevap yalnızca evet veya hayırdan ibaret değildir. Adeta asırlara meydan okuyan bir adalet dersidir. Mesaj açıktır. Ey kudret sahibi sultan! Bugün ezdiğin küçücük bir karınca, yarın mahşer gününde Allah'ın adalet divanında senden hakkını ister. Kararını buna göre ver. Bu hikmet dolu diyalog bize bir gerçeği hatırlatır. Gücün zirvesinde olmak hesap vermeyeceğin anlamına gelmez. Osmanlı'nın adalet anlayışında en küçük bir canlının hakkı bile gözetilir. Çünkü ilahi adalet hiçbir sesi, hiçbir canı görmezden gelmez. Karıncalar burada yalnızca bir böcek değil, insana tevazu, merhamet ve sorumluluk bilincini öğreten ilahi bir dersin simgesidir. Bediüzzaman Said Nursi'den Karıncalara Bakış. Bu merhamet ve adalet zinciri yakın tarihimizin büyük alimlerinin hayatında da en güzel şekliyle devam etmiştir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hayatında bir kesit bu derin bakışı gözler önüne serer. Tarihçe-i Hayat adlı eserinde anlatıldığına göre bir türbede kaldığı dönemde kendisine getirilen yemeğin içindeki taneleri kubbenin etrafındaki karıncalara verir. Kendisi ise ekmeğini yemeğin suyuna batırarak kanaat edermiş. Kendisine neden dolayı taneleri karıncaya veriyorsun diye sorulduğunda şu orijinal cevabı vermiştir. Bunlarda hayatı içtimaiye, malikiyet ve fevkalade vazifeşinaslık ve çalışma bulunduğunu müşahede ettiğim için Cumhuriyet perverliklerine mükafaten kendilerine muavenet etmek istiyorum. Yani bunlarda toplumsal bir hayata sahip olma, fevkalade görev bilinci ve çalışkanlık gördüğüm için onların bu cumhuriyetçiliğine bir ödül olarak kendilerine yardım etmek istiyorum.
Üstad Bediüzzaman bu sözleriyle karıncalardaki sosyal yaşama sahip olma, olağanüstü görev bilinci ve durmak bilmeyen çalışkanlık gibi özelliklerine dikkat çeker. Onların bu düzenli ve herkesin görevini eksiksiz yaptığı toplum yapısını cumhuriyetperverlik olarak nitelendirerek takdir etmiş ve bu mükemmel sistemlerine bir ödül olarak onlara yardım ettiğini belirtmiştir. Karıncalar, küçücük bedenlerine sığdırılmış koca bir düzen, işbirliği ve hikmet dersidir. Onların dünyası, bize Allah'ın yarattığı her varlıkta bir maksat, her sistemde kusursuz bir ölçü olduğunu hatırlatır. Kur'an'ın bir suresine adını vermesi, peygamberler tarihinde ve ecdadımızın hukuk anlayışında yer bulması boşuna değildir. Bizler için mesaj açıktır. Güç, en zayıfa karşı merhametle ölçülür. İlim, her canlının hakkını gözetmekle kemale erer. Karıncalar bize hem dünyada düzenli çalışmanın hem de ahirette adaletin unutulmayacağını hatırlatır. Onlarla ilişkimizde tıpkı Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın tebessümü, Ebu Suud Efendi'nin uyarısı ve Kanuni Sultan Süleyman'ın şefkati gibi bir denge gözetmeli, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gibi onların bu dünyadaki nizam ve intizamlarını tefekkür edip onlardan kurtulmak için zararsız yöntemlerle çözüm aramalı, hayat hakkına saygı göstermeliyiz. Unutmayalım ki karıncayı anlamak aslında hayatı anlamaktır ve hayatı anlayan Allah'ın kudretini daha derinden hisseder.